Muhterem kardeşlerim, bugünkü dersimizin konusu secdelerdir. Secde, secde azalarını yere koyarak Cenab-ı Allah'a yapılan tazimin, hürmetin, ubudiyetin zirvesidir. Alnımızı, burnumuzu, esas en şerefli azamız olan bu ikisi. Sonra tabi yere kapaklandığımız için avuçlarımız, dizlerimiz, ayak uçlarımızın kıbleye gelecek şekilde kendimizi Cenab-ı Allah'ın huzurunda yerlere sermemiz, tevazunun, alçak gönüllülüğün, ubudiyetin bir zirvesi. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesine göre kulun Allah'a en yakın olduğu nokta secde. Bu yüzden Allahu Teala da secde et, Allah'a manen yaklaş buyuruyor. Allah Celle Celaluhu'ya manen yaklaşmanın yolu çok çok secde etmektir. Çok secde kulu veli kullar arasına dahil ettirir inşallah. İnsan böyle çok namaz kılar, çok secde ederse eli, ayağı, alnı Cenab-ı Allah'ı zikreden birer aza olur. Keşfi açık olan insanlar da belki o zikirler duyarlar. Belki bazen Allah keşfi açık olmayanlara duyurur. Nitekim bazı büyük zatlar anlatılırken ellerinden, ayaklarından, secde yerlerinden zikir sesleri geliyordu diye kitaplarda okuruz. Kulun Allah'a en yakın olduğu nokta secde. Biz Müslümanlar dört yerde Cenab-ı Allah'a secde ederiz. Birisi namazda. İftitah tekbirle başlarız. Okumayla insanın kalbine huşu, huzur dolar. Rükû bir adım daha derken sonunda secdelere kapanır. Bu Cenab-ı Allah'ın karşısında bir hiç, bir yok oluşun, ubudiyetin zirvesi olur inşallah. Allah Celle Celaluhu böyle kabul buyursun secdelerimizi. Bunun ötesinde namazda yanılırsak sehiv secdesi de bir çeşit secde. Bir başka secde Kur'an-ı Kerim'de 14 ayet-i kerime okunduğu zaman Allah Celle Celaluhu o ayetlerin içerisinde ya Müslümanlardan secde istemektedir, secdeyi emretmektedir veya kafirlerin, kendini büyük gören bir kısım insanların Allah Celle Celaluhu'ya secde etmediklerini, etmeyi gurur ve kibirlerine yediremediklerini anlatır. Biz bu gibi durumlarda biz öyle değiliz ya Rabbi, biz sana seve seve secde ederiz diyerek secde ederiz. 14 ayette. Bir başka secde de Kur'an-ı Kerim'de ifadesi yoktur ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinde uygulaması var. Şükür secdesidir.
Secdelerle ilgili meseleler dediğimiz zaman bu dört secdeyi dile getireceğiz. Bir, namazdaki secde. İki, namazda yanılınca yapılan sehiv secdesi. Üç, bazı ayetler okunduğunda tilavet secdesi. Dört, şükür secdesi. Şükür secdesi yeri gelince söyleyeceğiz. Bir cümlelik bir iştir. Şimdi de söyleyebilir. Hemen onu geldiğinde hatırlatabiliriz. Müslümanlara Allah Celle Celaluhu özel bir nimet verdiği zaman bu nimete teşekkür için, şükür için secdeye kapanması. Aynen böyle tilavet secdesinde olduğu biçimde ve şekilde. Ya da büyük bir musibetten, beladan, afetten, fitneden kendisini kurtardığı an sevincinden secdeye gidip Cenab-ı Allah'a şükretmesidir. Bu da güzeldir, müstahaptır, dilimizde hoş görünen bir secdedir. Şimdi biz bunları sırayla gidelim. Namazla ilgili secde namazın farzları bölümünde geçmişti, değil mi? Namazın dışındaki farzlarına şart diyorduk. Çünkü onlar olmadan namaza girilmiyordu. Dışındakiler neydi bunlar? İşte hadesten taharet, necasetten taharet, setr-i avret, istikbal-i kıble, vaktin gelmesi, niyet. Bundan sonrası namazın içinde olduğu için rükün deriz. Namazın içindeki farzlara rükün denir. Bunu unutmayalım. Hangi ibadet türü iş olursa olsun dışındakilere şart, içindekilere rükündürler. Rükün deyince böyle biz kelimeden içinde olduğunu anlarız. Şimdi bu rükünlerden bir tanesi de secde idi. Bir secdenin farzı neydi? Vacibi ya da işte sünneti, müstahabı uzun uzun anlatmıştık. Ona girmeyeceğiz. Sadece hatırlatıp geçelim. Gelelim sehiv secdesine. Arkadaşlar, sehiv demek yanılma demek, hata etmek demektir Arapçada. Sehiv secdesi de bir yanılma, bir unutma, bir hata etmekten dolayı eksik kalmış namaz, kusurlanmış namazı tamamlamak için yapılan secdeye denir. Sehiv secdesi. Yanılmak, bilmeyerek terk etmek anlamında bir yanılma sehiv. Sehiv secdesi <clears throat> yanılarak namazın rükünlerinden birisini tehir veya bir vacibi terk yahut tehir halinde namazının sonunda yapılması gereken secdelere sehiv secdesi denilir. Tekrar edelim. Yanıldık. Nerede yanıldık? Bir, namazın farzı. Hangi farz? İçindeki farz. Dışındakiler namazın dışında zaten. İçindeki namazın farzlarından bir tanesini tehir ettik, geciktirdik, erteledik.
Hocam terki? Terki geçen dersimizde anlattık. Namaz içinde farkına varıp da telafi edersek geciktirmiş olmaktan dolayı sehiv secdesi yaparız. Nedir o? Çok yaşlı bir insan imamla beraber özellikle de teravih kılarken mi demiştik? Yetişemedi. Secdenin birisini kaçırdı değil mi? Ancak yere çöktü ve ikinci secdeye yetişti. Birinci secdeye yetişemedi. Selam verip namazdan onlar çıkar ama bu kalkar değil mi? Yapamadığı o sehiv secdesini kaza eder. Rükû unuttu, şöyle oldu, böyle oldu. Rükûyu atladıysa rükûyu kaza eder veya kılamadığı bir rekat. Ha şimdi böyle telafi edebilirse namazın içerisinde yerinden oynatıp ertelemiş durumuna düşer. Efendim telafi edemediyse onun kurtuluşu yok zaten. Namaz olmamıştır. Demek ki sehiv secdesi farzın tehirinden, geciktirilmesinden dolayı yapılır. Terkinde namaz bozulur. Telafisi yok. O namazı yeniden kılmak lazım. Sehiv secdesi birincisi neyden icap ediyormuş? Farzın geciktirilmesi. İkincisi vacibin terki ya da tehiri. Vacip farzdan bir derece düşük olduğu için terk edilirse bakarız. Eğer bu terk bilinçli bir terkse bunun telafisi olmaz. O namaz öyle büyük bir mekruhluk içerisinde bitmiştir. Aklı başında Müslüman onu yeniden kılması lazım. Yoksa sevabında çok büyük noksanlık olur. Bu davranış da çirkin bir davranıştır. Dikkat! Bilerek terk etmek. Namazın bir vacibini bilerek terk etmenin sehiv secdesi olmaz. Niye? Kurtarmaz efendim. Çok büyük bir hatadır. Ama bilmeden vacibi terk etti. Veya geciktirdi. Bu geciktirmeye tehir diyeceğiz bundan sonra. Erteleme, geciktirme yani tehir. Demek ki vacibin terkinden ya da tehirinden dolayı da sehiv secdesi yapılır. Ne zaman yapılır? Yalnız başına kılıyorsa da, imamla beraber kılıyorsa da namazın son oturuşundan, iki rekatlı namazlarda ikinci rekatın sonu, son oturuş.
Üç rekatlı akşamın farzında son oturuş, üçten sonraki dört rekatlı farzların ya da sünnetlerin son oturuşu ikinci oturuşta. Ettehiyyatı okunur. Eğer cemaatle namaz kılıyorsak İmam sağına selam verir, soluna selam vermeden, cemaati dağıtmadan secdeye gider. Yapılışı aynıdır diğer secdeler gibi. Üç defa Subhane Rabbiyel A'la deriz. Allahu Ekber der. Secdeden kalkar doğruluruz. Sükûne ereriz. Yani hareketten kesiliriz. Tekrar Allahu Ekber der. Secdeye gideriz. Üç defa Subhane Rabbiyel A'la tesbihatımızı yaparız. Allahu Ekber der. Doğruluruz. Tahiyyat, Allahümme salli, Allahümme barik okunur. Rabbana atina duaları okunur. Sağa ve sola selam verir çıkılır. Tek başına namaz kılıyorsa, tek başına namaz kılan son oturuşta tahiyyatı okur, salli barik okumadan sağına selam verir, secdeye gider. Sola da selam verir bekliyorsunuz değil mi? <laughs> Çünkü bizim kitaplarımızda hep bu meşhurdur. <laughs> Ömer Nasuhi Bilmen rahmetullahi aleyh, o bizde ilk güzel büyük ilmihali yazdığı için hep onu takip etmişler. Sağa ve sola selam verilir demişler. Gerçi bu İmam-ı Azam ile İmam Ebu Yusuf'un görüşüdür ama İmam Muhammed sağa selam verir ve gider diyor. Bu görüş daha calibi dikkat uygulanan görüştür, tavsiye edilen görüştür yani. Arkadaşlar tek başımıza namaz da kılıyorsak sağa selam verir, sola selam vermeden sehiv secdesine gideriz. Peki hocam alıştık, sola da selam verirsek ne olur? Bir şey olmaz. <laughs> Ne demiştik? Bu gibi ayrıntılara girip de kalp kırmayın, yanlış oldu, yanlış oldu gibi lüzumsuz konuşmalara sebep olmayın. Öyle de olur, böyle de olur. Ama bilelim ki sağ selam vermek yeterlidir. Hemen sehiv secdesini yapar gideriz. O yüzden imamlara derler ki böyle <clears throat> bu kalabalıklarda karışıklığa sebep olmasın diye cuma namazı gibi, bayram namazı gibi cemaati çok bol kalabalık efendim namazlarda sehiv secdesini terk edin. Biz diyelim ki tilavet secdesini de öyle yapsınlar. <laughs> Çünkü tilavet secdesi de öyle kalabalıklarda kargaşaya sebep olabilir.
Hatta gizli okunan namazlar olur. Hangi namazlardı bunlar? Gündüz namazlar değil mi? Öğlen ve ikindi. İmam bir şeyler okuyor. Secde ayetini okumuş, ne bilelim. Allahu Ekber dedi gitti. Şimdi biz secdeye mi gitti değil de rüküye gitti zannedeceğiz. Cemaatin bir kısmı rüküye gider, öndeki görür secdeye gider, karma karışık olur. İmam efendiler bu gibi durumlarda bu işlere hiç girmemeleri iyi olur tabii. Evet arkadaşlar. Bir kere daha söyleyelim. Sehiv secdesi namazda yanılmaktan mütevellit hatamızı telafi için yaptığımız iki secdedir. Bunun sebebi ya farzın tehiridir ya da vacibin terki veya tehirdir. Vacip bilerek terk edilmişse bu ciddi, yakışmaz, ayıp bir hatadır. Namaza büyük yara açar, yani mekruhtur. Bu namazı yeniden kılmak kurtarır. Yeniden kılmasını tavsiye olunur, iyi olur. Mekke'ye, Medine'ye, Şam'a, Bağdat'a gittiniz. Namaz kılıyorsunuz. Tahiyyatı okudunuz. Siz sağa sola selam beklerken Allahu Ekber diye bir ses duydunuz. Sağına solunuza bakıyorsunuz, millet secdeye gitmiş. Bu ne ya diye durmayın. <laughs> Durmanız neye benzer? Geçen ders anlatmıştık. Adem'e bütün melekler secde edip de şeytanın dimdik dikilip kalması var ya, namaza gecikseniz bile demiştik geçen dersimizde. Rüküye yetişemediniz. O namazın o rekatı gitti. Secdeye aman kalksınlar da dahil olun diye beklemeyin. Secdeye gidin. Allah sevabınızı verir. Orada dikilip kalmayın. Çünkü bu görüntü, manzara çok da hoş değil demiştik. Bütün melekler değil mi? Adem'e secdeye gittiğinde şeytanın dikilip kalması gibi olmasın. La teşbih ve la temsil demiştik. O da öyle. Siz de orada donup kalmayın. Herkesle beraber secdeye gidin. Bu neden böyle oldu? Arkadaşlar, İmam Şafii'ye göre ve İmam Ahmet'e göre iki mezhep sehiv secdesini sağa sola selam vermeden önce yaparlar. Selamdan önce yaparlar. Niye öyle yaparlar? Onların da dayandığı bir hadis-i şerif var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu anlatırken selam vermeden önce de diyor. Biz niye öyle yapıyoruz? Bizim de kullandığımız hadisler var, uygulamalar var. Demek ki dört mezhebin dördü de haktır derken hepsi Kur'an ve sünnete dayalıdır. Ellerinde bir delil vardır. Dolayısıyla biz bir mezhebi taklit ederiz. Boyumuz ancak o kadardır. Ama dört mezhebin dördüne de hürmetimiz vardır. Hepsi de hak mezheptir.
İmam Malik'e göre sehiv secdesi namazdaki bir eksiklik yüzünden olursa selamdan önce, fazlalık yüzünden olursa selamdan sonra diye hoş bir tertip getirmiş. Tabi bunları şöyle bir söyledik, üzerinde durmayacağız. Günün birinde böyle bir olayla karşılaşırsanız, evet İslam dininde bu da var, bizim mezhebimizde yok ama dersiniz inşallah. Selamdan önce sehiv secdesine giden Şafiiler bizim memleketimizde bol miktarda yaşadığı için, ola ki böyle Diyarbakır, Mardin seyahate gidersiniz, Şafiilerin arkasında namaz kılarsınız. Böyle bir durumda karşılaştığınız zaman bu dersi hatırlarsınız inşallah. Hanefilerin sağlam görülen görüşüne göre sehiv secdesi vacip, diğer fıkıh mezheplerine göre sehiv secdesi sünnettir. Demek ki bizde sünnet diyenler var ama sağlam görüş bizde vacip oluşu, diğer mezheplerde sünnettir. Sünnet olunca terkinden namaz bozulmaz ya da büyük bir zarar gelmez. Vacibin terkinden tabi zarar büyük olur. Hanefilere göre namaz kılan bir kişi sehiv secdesini terk ederse günahkar olur. Neden? Vacip ciddidir, vacip önemlidir. Ama namazı bozulmaz. Namazı namazdır. Namazı namazdır. <clears throat> Tekrar edelim. Bir vacibi bilerek terk eden müstesna, bu adamın namazını tekrar kılması gerekir. Zaten ona sehiv secdesi düşmez. Bazı şeyler vardır arkadaşlar, tehdit için böyledir. Evet, biliyoruz, vacibi terk etmek insana günah kazandırır. İnkar etmek dinden çıkartmaz, bid'atçı yapar. İşte farz ile vacip arasındaki nokta bu. Farza dikkat ederseniz, farzı inkar eden dinden çıkar, kafir olur. Bizde farz ile vacip uygulama açısından aynıdır. Emir olması bakımından aynıdır. Sevap getirmesi bakımından da aynıdır. Ama vacip bir zan ifade eden delille tespit edildiği için inkar eden dinden çıkmaz. Fakat iyi bir adam da olmaz, bid'atçı olur yani. O bakımdan sehiv secdesine dikkat edelim arkadaşlar. Neden dolayı sehiv secdesi icap eder? Bunları öğrenelim. Ondan evvel sehiv secdesinin delili nedir? Bu sonradan ilave secdeyi Kur'an mı istiyor, peygamber mi istiyor bizden? Bunu görelim inşallah.
Ancak şu bilgiyi de verip öyle geçelim ona. Sehiv secdesi imam için ve tek başına namaz kılan için geçerlidir. Ya cemaat olmuş, imama uymuş veya tek başına namaz kılıyor. İmama uyan kişi namazında yanılırsa onun sehiv secdesi yapması gerekmez. İmama uyan adamın kendi kendine okumaması lazım. İmama uyması lazım. İmam ne yapıyorsa onunla beraber yapması lazım. Yapmamış, arkada kendi kendine sehiv secdesi icap edecek bir iş yapmış. Halbuki sen imama uyuyorsun arkadaş. Dolayısıyla kendinin yaptığı bu sehiv secdesini icap eden husus onu bağlamaz. Sehiv secdesi de gerekmez. İmamın yanılması ise kendisi için asaleten, cemaat için tebaan sehiv secdesini gerektirir. Efendim ben imama uydum ama ben hata yapmadım. İmam yapmış. <laughs> İmam yapmışsa sana da düşer, sen de sehiv secdesini yapacaksın. İmama uyan kişinin ister namazın başında uymuş olsun, isterse birinci rekattan sonra uymuş olsun. Geçen dersimizde görmüştük. Müdrik ya da mesbuk olmuş fark etmez. İmam sehiv secdesi yaptığında onunla birlikte bu secdeye katılması gerekir. Peki secdesi yapacak bir durum oldu ama imam yapmadı. Biz tek başımıza yapalım mı? Yok, o da gerekmez. İmam yapmamışsa sen de terk edersin yani. Sehiv secdesi vakit namazı kılmaya elverişli olduğu zamanlarda ve durumlarda gerekli olur. Sehiv secdesinin zamanıyla alakalı bir bilgi. Mesela sabah namazını kılarken selam verdikten sonra güneş doğsa veya ikindi namazında güneşin ufuktaki kırmızılığı iyice ortadan çıksa bu kimseden sehiv secdesi düşer. Zor bir zamandır ama aklımızda olsun bu bilgilerde inşallah. Demin söylediğimiz bir şeyi önemlidir diye işaretlemişiz. Onu tekrar edeyim. Cuma veya bayram namazlarında kalabalık bir cemaat varsa karışıklığa meydan vermemek için sehiv secdesinin terk edilmesi imam tarafından uygun görülmüş. İcap etse de sehiv secdesini yapmaz. Peki hocam, sehiv secdesini yaparken yanılsa ne olacak? <laughs> Ona da bir sehiv secdesi icap eder mi? Yok. Bir sehiv secdesi hepsini kurtarır. Onu yaparken de öbür gene bir daha yanılsa bir arkadan gelecek. Bir sehiv secdesi yeter.